Arkadaşlar ben atlıyorum. Ben bir bulup aldım.
Dubayı dibe bağlayan zincirin üzerindeki midyeleri izleyerek aşağı inmeye başlıyoruz. Ekibimizi ilk karşılayan iri bir kaya balığı. Burası deniz canlılarının sığındığı bir vaha gibi. Etrafımızda yemlenen kaya balıkları var. 12 metre derinlikteyiz. Midyelerin üzeri patlamış mısırla kaplanmış gibi. Balanus adı verilen bu beyaz canlılar ekosistemin artık işlediğini gösteriyor. Yelpazeye benzer uzantılar bu türün beslenme organları. Mikroskobik canlıları yiyerek su altındaki besin zincirinin ilk halkalarını oluşturuyorlar. Su öylesine berrak ki 4-5 metre ileriyi görebiliyoruz. Derinliklerin içinden bir hani balığı çıkıyor karşımıza. Kirlenme arttığında ortamı terk eden bu nazik tür su kalitesi ölçümlerini doğrular nitelikte. Ekibimizi fark eden hani balığı hayli şaşkın. Güvenlik dalgıcımız Cem, midyelerin arasında dolaşan yengeçlere dikkatimizi çekiyor. Bir kupayı yuva edinmiş gelincik balığıyla karşılaşıyoruz. Diplerde yaşayan bu tür bol besinli ortamları tercih ediyor. Hızlı hareket ettiği bilinen gelincik, kupayı elimize almamıza rağmen yuvasını terk etmiyor. Birdenbire su altının en zarif canlılarından biri üzerimize geliyor. Kayalık ortamlarda yaşadığı bilinen iğne balığını Haliç'in midye dolu zemininde görmek bizi şaşırtıyor.
Deniz iğnesi olarak da anılan bu sevimli canlı, sırt yüzgeci sayesinde midyeler arasında süzülüyor. Uysallığıyla tanınan deniz iğnesi, hareketleriyle ekibimizin gönlünü fethediyor. Yerleşik bir tür olan bu canlı, akrabası deniz atları gibi temiz sularda yaşıyor. Deniz iğnesiyle karşılaşmak, ekibin gelecek dalışlara yönelik umutlarını arttırıyor. Kim bilir, belki bir gün bu sularda deniz atlarının yaşadığını görüntüleyebiliriz. Dalış amirimiz artık dönme vaktinin geldiğini hatırlatıyor. Yedek fenerlerimizi toplayarak yukarı çıkmaya hazırlanırken Erdoğan Hoca ışıklar saçan bir türü işaret ediyor. Deniz tarağının bir alt türü olan Mnemiopsis, mikroskobik tüylerini hareket ettirdikçe fosforlu bir ışıltı saçıyor. Yukarı çıkarken artık içimizde tarif edilemez bir mutluluk var. Haliç'in tam orta noktasında bulunan bu dubanın altında yaşanan canlılığın görüntüleri tüm tartışmalara son noktayı koyacak. Gördüğümüz canlıları diğer bilim adamlarıyla paylaşmak ve dalış destekli bilimsel örnekleme çalışması yapmak üzere yarın Arar 1 gemisini buraya davet etmeye karar veriyoruz. Dönüş yolunda Kadir Has Üniversitesi'ni görüyoruz. Eski tekel fabrikası olan bu bina aslına sadık kalınarak restore edilmiş. Burası tipik bir kent üniversitesi.
Avrupa'daki kent üniversitelerinin ortak bir özellikleri vardır. Tarihleriyle bütünleşmiştir. Yani eski bir bina içinde onu araştıran, inceleyen, bulundukları konumla gurur duyan üniversitelerdir. Biz İstanbul'da tarihi ile özdeş olmaktan gurur duyan bir üniversiteyiz.